Evet çocuklar, biz bugün Kerem Kayra'yla çok değişik bir oyuncak keşfettik. Daha doğrusu Kerem Kayra keşfetti. Markette gezerken anneciğim dedi, ben bu köpükten çok istiyorum dedi. Bu köpükten aldık. Bahsettiğimiz köpük çok fazla köpük çıkarıyor. Bakın böyle. Bakın şimdi başlıyorum. Hazır mısın Kerem Kayra? Evet, bu birazcık az oldu. Şimdi tekrar. Bakın çok güzel. Kar gibi, kar gibi köpükler çıkarıyor çocuklar.
Ay, fazla anne. Kayaya koy.
Sanki kar gibi yağıyor Kerem'in üzerine. Çok eğlenceli bir köpük bu. Kerem bana bak anneciğim, bana bak bebeğim. Geliyor, hazır mısın?
Yüzüme derdi.
Çok güzel. Bir daha geliyor. Geliyor anneciğim. Bir de sen denemek ister misin anneciğim? Bakın bu köpüğün böyle tam sekiz tane köpük çıkaran delikleri var. Bu deliklerden köpük çıkarıyor.
Ana yanında da bir var.
Şimdi sıra Kerem'de.
Ana yanında da bir var.
Evet anneciğim, Kerem Kayra, hadi bir de sen yap bebeğim bunu.
Ama tadı yapacağım.
Al bakalım.
Kayamaya.
Bana doğru yap. Ay çok güzel anneciğim, aferin sana ya.
Ve ondan sonra fotoğrafını tamam mı?
Çok güzel. Evet çocuklar, biz Kerem Kayra'yla bugün bir şarkı söylemek istiyoruz. Kalk anneciğim ayağa.
Yine cücüle.
Hayır o değil bence. Başka bir şarkı söyleyelim. Ne söyleyelim biliyor musun? Bir ayağa kalkabilir misin? Köpükleri söndürme. Kalk. Başlıyoruz. Sen şarkının hareketlerini yapacaksın. Anlaştık mı? Bırak onu. Düzeltelim saçını. Başlıyorum. Hazır mısın? Bir anne örümcek duvara tırmanmış. Yağmur yağmış onu ıslatmış. Islat bakalım böyle. İki elinle de ıslat, iki elinle de ıslat. Rüzgar esmiş onu fırlatmış.
Güneş açmış, onu kurutmuş. Bir baba örümcek duvara tırmanmış. Yağmur yağmış, onu ıslatmış. Islat onu, ıslat. Islat, ıslat, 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 ıslat. Ve güneş açmış, onu kurutmuş. Kurut anneciğim kendini. Kurut. Bir yavru örümcek duvara tırmanmış. Yağmur yağmış, onu ıslatmış. Islat, ıslat, ıslat ellerini, ıslat, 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 ıslat. Harikasın. Rüzgar esmiş, onu fırlatmış. Uzaklara fırlatmış. Güneş açmış, onu kurutmuş. Kurut kendini, kurut, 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 kurut. Aferin can anneciğim. Örümcek ailesi yatmış uyumuş. Gördüğünüz gibi böyle yatmış uyumuş. Çünkü neden biliyor musunuz? Islanmış, kurumuş, rüzgar onu fırlatmış. Bunlardan dolayı bu küçük örümcek, bu minicik yavru örümcek çok yorulmuş. Kerem Kayra bir hoşça kal demek ister misin?
Hoşça kal.
Hoşça kalın. Videolarımızın devamının gelmesi için videolarımızı beğenmeyi ve abone ol tuşuna tuşlamayı unutmayın lütfen.
Unutmayın.
Hoşça kalın.